Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eda. Bugün sizlerle beraber ilginç ve eğlenceli ürünleri test edeceğiz. Haydi başlayalım. Şu küçüklüğümüzde yaygın olan halka oyunu, sudan halka geçirme oyunu var. Başlayalım. Tamamen şans oyunu resmen, çıkardığında geri attırıyorsun. Küçüklüğümüzde çok meşhurdu bu arkadaşlar. Ben bunu yirmi liraya almıştım. İki tane geçirdik. Diğer ürüne devam edelim arkadaşlar. İkinci ürünümüz bir tane squishy donut şeklinde. Anahtarlık olarak kullanabilirsiniz veya böyle stres atmak için de kullanabilirsiniz. Yine başka bir squishy'miz daha var. Zombi olmuş bu da. Bir tane penguen cüzdanımız var arkadaşlar. Başlarındaki topuzdan açabiliyoruz. Bu da tatlı bir cüzdan. Devam edelim. Bir tane de fosforlu kalem arkadaşlar. Makaron şeklinde, renkli renkli. Ders kitaplarınızda ilgi çeken yerleri işaretleyebilirsiniz. Bir test yapalım. Dur sen bekle bakalım. Şurada kamera netlesin. Diğer renkleri de deneyelim arkadaşlar. Bu da sarısı. Şöyle net şekilde göstereyim. Aynısının turuncusu var. Buna da bakalım yakından.
Gayet parlak bir renk arkadaşlar. Neon renkli. Bu sefer mor bir renk. Onunla devam edelim. Bu da böyle koyu mor veya lila. Dışı lila renginde, içi biraz koyu bir renk. Yeşil test edelim. Bu da böyle arkadaşlar. Bu mavisini de deneyelim. Bu da böyle. Bu da ucu külah. Hemen takalım. Diğer ürüne devam edelim arkadaşlar. Bu da bir anahtarlık arkadaşlar. Hem Antalya'nın şeklini yansıtıyor. Bu da kale içi. Kültürel. Aynı zamanda da açacak. Mesela dışarıdasınız, arkadaşlarınızla gazoz içmeye karar verdiniz ama açacak yok ortada. Bunu açabilirsiniz. Hem anahtarlık hem de açacak olarak görev görüyor arkadaşlar. Diğer ürünle devam edelim. Bir tane de yine anahtarlık var arkadaşlar. Fare şeklinde. Aynı zamanda düdük olarak kullanabiliyorsunuz. Hem de ışıklı. İşte bu da böyle bir ürün arkadaşlar. Beyaz tıpayı çıkartırsanız ses çıkmıyor arkadaşlar. Böyle devam edelim. Yine bir anahtarlık var arkadaşlar. Bu sefer lambalı bir anahtarlık. Lale şeklinde. Hem anahtarlık hem de ışık olarak karanlıkta kullanabilirsiniz. Direkt açayım. Böyle harika bir ürün arkadaşlar. Favorim bu köpekle bu lale anahtarlık arkadaşlar. Bunlar güzel. Köpeği de tanıtacağım.
Gördüğünüz gibi otuz otuz beş lira gibi bir fiyatı var. Squishy'ler altmış lira. O pembe cüzdan on beş lira penguenli. Bu yirmi lira, marketten almıştım. Devam edelim. Bu da bir cüzdan arkadaşlar. Biraz şiveli. Dobarlan, bırakma kendini. Cüzdan, bunu da on yedi liraya aldım arkadaşlar. İçine paralarınızı koyabilirsiniz veya küçük notlarınız olur, küpeleriniz falan olur, onları katabilirsiniz. Ok yemiş, yaralanmış arkadaşlar. Ağlıyor. Tam da sınav döneminde beni temsil ediyor. Devam edelim. Köpekli kumbaraya geçtik arkadaşlar. Bu köpek para yemeyi çok seviyor. Ortasındaki çizgiye hizaladığınızda parayı yiyor. Yoksa dengeyi kuramadığı için yemiyor. Alttan açıyorsunuz. Bu pille kapatma açma tuşları var. Adını ben bunu Tarçın koydum. Tarçın'a bir para verelim, yesin bakalım. Paranızı başkasına yedireceğinize buna yedirin. Daha güzel. Tarçın. Tarçın gel. Aferin oğlum. Durdu. Ha, iki tane birden atmayın. Bazen tıkanabiliyor. Gel. Aferin. Bunun fiyatı beş yüz lira arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri de var. Bölmesini göstereyim. Şuradan açıp alabiliyorsunuz. Buranın yarısı aletin o çalışma mekanizmasıyla dolu. Aletin yarısı para kısmı. Buradan alabiliyorsunuz. İşte böyle. İçindeki mekanizma işte ona hareket ettiriyor.
Diğer ürüne geçelim arkadaşlar. Diğer ürünümüz ise arkadaşlar A yüz bir'den sihirli kutuları almıştım ben zamanında. Onları açtım. İçinden çıkan bowlingler var. Bowling topu ve labutlar. Bunlarla oynayabilirsiniz. Bunları bulmak için en ağır olan sihirli kutuları bulun arkadaşlar. İçinden ses çıkmaması lazım. En ağırları var. Bunlarla açıp oynayabilirsiniz. Tam hediyelik olur bunlar da. Minik eğlence. Bunları dizeyim, oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, labutları dizdim. Her kutudan üç tane labut, bir tane top çıkıyor. Böyle aynı şekilde göstereyim. Aynı şekilde Toy Joy kutularından da çıkıyor. Toy Box'tan çıkmıyor. Evet, bir deneme yapalım toplarımızla. Gezmelerde arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Küçük çaplı bir oyun. Ben biraz havadan atıyorum. Altta tripod olduğu için düz atamıyorum. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz böyleydi. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Toybox en iyiler videosu bir zaman çekeceğim arkadaşlar. Tarihi tam olarak net değil. Çektiğimde atarım onu da. Tekrar da abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.